Müdürümüz Murat Mücahit Yentür, Bayrampaşa Kocatepe İlkokulu'nda ilk dersimiz Bayrak Sevgisi temasıyla ikinci dönem açılış dersine katıldı. Müdürlüğümüz Asırlık Okullar Vakfı'yla Eğitim İşbirliği Protokolü imzaladı. Müdürümüz Yentür ve beraberindeki heyet, Sarıyer'de restorasyonu süren Sarıyer Vehbi Koç Vakfı, Gastronomi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne gitti, çalışmaları yerinde inceledi. Kopernikus Olimpiyatında dünya birinciliği ve Absolute Winner unvanı kazanan öğrencimiz Yusuf Demirkaya ile danışman öğretmeni Burcu Türkkan, müdürümüz Yentür'ü ziyaret etti. Müdürlüğümüz İnfest İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü Teknoloji Festivali'ni başlattı. dört yedi Şubat'ta Atasporları Merkezi'nde öğrencilerimiz drone futbolu ve robot yarışmalarında yeteneklerini sergiledi. Müdürümüz Murat Mücahit Yentür, Valimiz Davut Gül'ün teşrifleriyle gerçekleşen Genç Hafızlarımız Umre Yolunda töreninde genç hafızlarımızı Umre yolculuğuna uğurladı. Müdürümüz Yentür, Proje Okulları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmenleri buluşmasında öğretmenlerimizle bir araya geldi. Okullarımız altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinin yıl dönümünde saygı duruşu yaptı. Anmalarda birlik ve kardeşlik duygusu öne çıktı. Müdürümüz Yentür, Bahçeli Evler Orgeneral Eşref Bitlis Ortaokulu'ndaki altı Şubat depremleri anma programında öğrencilerimizle buluştu. İl Milli Eğitim Müdürümüz Murat Mücahit Yentür, Müdürlüğümüz İş Sağlığı ve Güvenliği Birimi tarafından düzenlenen anma programına katıldı. Fen Liseleri Değerlendirme Toplantısı, İl Milli Eğitim Müdürümüz Murat Mücahit Yentür'ün başkanlığında ilimizde bulunan Fen Lisesi müdürlerimizin katılımıyla gerçekleştirildi. İl Milli Eğitim Müdürümüz Murat Mücahit Yentür, görevine yeni başlayan Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı İstanbul Bölge Müdürü Murat Arslan'ı ve Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı İstanbul Bölge Müdürlüğü'nde göreve başlayan eski çalışma arkadaşımız Aslı Sucu'yu ziyaret etti. Müdürümüz Yentür, Bahçeli Evler Dursun Yıldırım Anaokulu'yla Akın Anaokulu'nu ziyaret etti. Müdürlüğümüz, Köklerden Göklere projesi kapsamında Asırlık Okullar Vakfı işbirliğiyle Türkiye Yüzyılı Bir Süper Gücün Anatomisi konferansını gerçekleştirdi. Okullarımız hafta boyunca ilk dersimiz bayrak sevgisi temasıyla etkinlikler yaptı. Bayrağımıza sevgi ve milli birlik duygusu öne çıktı. Din öğretiminde iyi örnekler zirvesi, Müdürümüz Yentür'ün katılımıyla İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde gerçekleşti. Bakan Yardımcımız Ömer Faruk Yelkenci ve Müdürümüz Yentür, Milli Eğitim Akademisi Sultanahmet Eğitim Yerleşkesi'ni ziyaret etti. Bakan Yardımcımız Sayın Ömer Faruk Yelkenci, İlim Yayma Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Necmettin Bilal Erdoğan ve İl Milli Eğitim Müdürümüz Murat Mücahit Yentür, Yeni Türkiye Eğitim Vakfı okullarında gerçekleştirilen ikinci Akademik Eşgüdüm Çalıştayı'na katıldı.
Öğretmenlerimize yönelik Keşif Rotası Eğitici Eğitimi programının açılışında öğretmenlerimizle buluşan müdürümüz Yentür, programın amaç ve çerçevesine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Asırlık Okullar Vakfı'nın stratejik plan çalıştayında müdürümüz, vakfın gelecek dönem yol haritasıyla eğitimde sürdürülebilir işbirliği başlıklarını ele aldı.